Abiler tırmandım la, çok korktum ha. Düşeceğim sandım tırmanırken. La oğlum korkuyorum la. Kankiler bak. Şöyle abo çok korktum ha. Harbi diyorum, laf olsun diye söylemiyorum, bayağı korktum bak. Şöyle göstereyim size şöyle. Şöyle. Arka, e, arka e, şu kafe gibi bir yerde Eylül var. Eski arkadaşım Başak Burcu. Bir de Samet'le bir de şeyle e, kimle karşılaştık? Samet vardı, bir de öbür abinin adını unuttum. Her neyse kankiler, şöyle bir de size şey göstereyim, dur. Dur bir dakika dur. Abi korkuyorum lan. Yükseklik korkusu var bende bir de. Yükseklik korkusu var kankiler. Şöyle gösterdik. Size bir de şu adayı göstereyim kankiler. Orada ada var ama göremiyorsunuz değil mi siz? Ben görüyorum. Neyse arkadaşlar, videodan ayrılmayın. Tamam mı? Allah'a emanet, hakkınızı helal et. Yani yani şey yaptıysam, e, bir şey yaptıysam hakkınızı helal olsun. Size şöyle listeyi göstereyim. Böyle. Korkuyorum biliyor musun düşerim diye.
Neyse kankiler, bu kadar yeter. Video. <laughs> Lan oğlum mal gibi oldu be. <laughs> Harbi diyorum değişik. Bir tane abi. <laughs> Şurada bir tane abi var, bana baktı. <laughs> Diyor lan ne yapıyor bu elinde kamerayla falan diyor ha. Neyse kankiler, ben korkmaya başladım. Videoyu kapatayım, tamam mı? Allah'a emanet olun, bu kadar video yeter zaten. Hadi Allah'a emanetsiniz babo. dört dakika oluyor, hadi Allah'a emanet.